Alçak tabi. Vay vay vay. Şuraya bakar mısınız ya? Bir diğer tapınak yerine geldik ama burada bayağı bir tapınak var, şehir yani. <laughs> Bayağı enteresan yani dostlar. <laughs> Doktorların da yani herkese yepyeni bir videodan selamlar, sevgiler dostlar. Bugün sizlerle birlikte Peru'nun yine önemli bir şehirlerinden olan Huánuco'ya geldik. Burayı keşfedeceğiz. Şu anda saat sabah yediye yediye geliyor. Biraz erken geldik. Günübirlik geldim zaten buraya da. Hızlıca gezip size de göstermek istedim. Burası da bildiğim kadarıyla yine patates üretimiyle öne çıkıyor ve sabun falan olsun organik ürünlerle de yapımıyla çok önemli bir şehir Peru'nun. Nüfusu da üç yüz elli bin kişi. Beklediğimden de daha büyük çıktı burası. Şimdi göreceğimiz birkaç alan var. Orayı falan görüp gezeriz. Sonra da videoyu kapatırız. Umarım da güzel geçer. Ee, bu dünya turumda da bana ortak olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olup yorum yazarsanız çok çok sevinirim dostlar. Sizin desteklerinizi görmek bana çok büyük bir motivasyon veriyor. Sonuçta yaptığımız iş <laughs> kolay değil. Ee, son, Lima'dan buraya neredeyse dokuz saat sürüyor yani. Sadece burası değil, hemen hemen gezdiğim şeyler öyle. O yüzden de sizin desteklerinizi görmek bana çok büyük bir moral motivasyon veriyor. Şimdiden her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Kahvaltı yapmak için burada bir market vardı, Totus diye. Oraya geldim. Ucuz olsun diye de açılmamış henüz. sekizde açılacakmış. Ben de şimdi oradan çıktım. Şöyle bir ufak meydan gibi bir yer var. Şu dikkatimi çekti. Dikili taş. Bu da J- Japon arkeolog ve bilim adamı adına bin dokuz yüz yetmiş birde buraya dikiliyor dostlar. on dört Ağustos. Çapraz eller. Yani şu çapraz elleri gö- görüyorsunuz. Kotoshi ar- arkeolojik alanının önemli parçalarını çıkarmış diyor. Anladığım kadarıyla. Zaten ilerleyen dakikalarda Katoshi, Katoshi arkeolojik alanı diyeceğiz. Orası da çok çok önemli bir yer. Yani çok dikkatimi çekmişti. Şu ileride de görünüyor zaten. Mavi kilise var. Haritalarda zaten ilk o çıkıyor. Bu da Peru'nun önemli, yani otobüsleri genelde iki katlı oluyor böyle. Şurada da nehir var.
Şöyle bayağı yeşillik yani, güzel. Enteresan bir şey. <laughs> Burada da fotoğraf falan çekildikleri alan var. Tabii alan büyük olduğu için şehir daha farklı birçok önemli arkeolo-, yani arkeolojik alanlar da var. Şimdi şöyle ilerleyelim. Burası da on beş Ağustos bin beş yüz otuz dokuzda İspanyolların bölgeye gelmesiyle e, Los Caballeros adıyla kurulmuş bir şehir. Meydana geldik. Sizi de buraya göstermek istedim. Burada da enteresan bir figür var. Burada da medikal festivali var diyorlar da tam detayını bilmiyorum. Öyle söylediler. O da saat on ile on bir arası gibi olacakmış. Yetişebilirsem size de gösteririm. Biraz meydanı bana Lima'yı andırdı yani. Ablamız da spor yapıyor. Şöyle meydanı bayraklarla donatmışlar, festival var diye. Ha, şurası da sarı bina. Buranın belediyesi Municipalidad de Huánuco diyor. Sarı sarı binaları boyamışlar. Hoşuma gitti yani şimdilik, güzel. Festivale geldik. Böyle gösteri yapıyorlar. Sağlıkla ilgili bir gösteri. Şansımıza denk geldi, size de göstermek istedim.
Aquí está Promaí Marca. Promaí Aparicio Pomare. Administrativa y docente Sidón. Con la dirección
Şu ileride de galiba önemli kişiler var. Belediye başkanı gibi rütbeli kişiler.
Aquí está.
Doktorlar, hemşireler de geliyor.
Los alumnos y alumnas del Instituto de Educación Superior Tecnológico Señor de Burgos.
Bayağı enteresan yani dostlar. <laughs> Doktorların da yani sağlıkla ilgili böyle festivalin yapmaları da ilginç. İlk defa görüyorum.
Önem veriyorlar yani böyle şeylere.
Damas y caballeros, amigos y hermanos, aquí está los alumnos de las diversas especialidades
Güzel. Olması gereken de bu zaten. Bayağı da geliyor.
del Instituto de Educación Superior Tecnológico Privado, señor de Burgos. Enfermería, tercer ciclo, sección B.
Şu arkada devamı var. Festivalden çıktım. Güzeldi, değişikti. Ama hep aynı şeyler olduğu için pek de durmak istemedim. Oradan çıktım. Ha şunu da söyleyeyim, aynı zamanda Huánuco sağlık açısından da önemli bir yere sahip. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir diğer önemli alan olan El Kotoş'a geldim. Yani o gösterdiğim dikili taşta da olduğu gibi eli bağlı olan dedikleri yer. Böyle de bir girişi var. Burada yine restoran falan da var. Güzel, şimdi içeri girelim. Ücretimizi de ödeyelim, size tekrar gösteririm. İçeriye girdik. Böyle de bir köprü yapmışlar. Şöyle de giriş bileti verdiler. Kişi başı beş soles. Uygun. Yani şaşırttı beni o kadar ucuz olması. Hava da bayağı sıcak. <laughs> Burası Huánuco merkeze dört kilometre uzaklıkta bulunuyor. Şu ileri doğru da gideceğiz. Bayağı önemli bir yer burası. Yani milat önce iki bin beş yüzde bin dokuz yüzleri yıllara kadar dayanıyor. Seramik öncesi dönem. O burada nehir de var. Ha, o aşağıda gösterdiğim nehre doğru akıyor ama bu burası daha temiz. Vay be. Manzara da şahane. Şu ileride de halı saha futbol oynuyor. Burası da milattan sonra birinci ve ikinci yüzyıllara kadar da uzanan altı dönem sürekli yerleşime sahip bir mimari kompleks.
Hemen girişte de Kotoş Müzesi karşıladı bizi. Evet, asıl buranın önemli eserlerden iki eli birleşmiş. Sağa ve sola. Yani önemli simgeleri. Burada ne? Kotoş'a ait çanaklar, çömlekler var. Koniko, Higueras elli iki yüz yıllara kadar dayan öncesi diyor sanırım, anladığım kadarıyla. O ya. Ha, bu da tencere. Bayağı eski tarih. Bote. Ha, bu da şişe, Kotoş'a ait. bin beş yüz yıllarla bin yıllar arası. Tabak, çanak. Oo, ya şuna bakar mısınız dostlar? Nasıl yapmışlar o zamanlar? Enteresan yani. bin beş yüz ile bin yıllar, bin yılları arasında. Kotoş. Bu neymiş? Yine kap, çanak, manak. Böyle gidiyor. Evet, gezeceğimiz alanda burası sanırım. Şurada da önemli simge. Templo Manos Cruzado diyor. Ha, enteresan. Tarihi, marihi anlatmışlar. Manos. İşte bin dokuz yüz altmışta bulunan, yani bin dokuz yüz altmış üç diyor. Descript'ü vesaire vesaire. Yani Manos önemli simgeli. Muher, muher, bayan diyor, muher. Enteresan. Bayağı da uzun. Olmadı siz durdurup bakarsınız dostlar. Kotoş Mito iki bin yılları öncesi kadar dayanıyor. Enteresan. Punta. Burada da ne varmış? Zona arko-, arkeolojik alan. Kotoş. Çok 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 eski bir tarihe sahip alan burası dostlar. Huánuco bölgesinde de önemli simgeleri. Burada ne varmış? Figür. Pri, Primeras figür. Huánuco. on beş bin ile on bin yıllara kadar dayanıyor. Vay be. Evet, burada da aslan diyeceğim herhalde, öyle ona benziyor. Kaktüs. on beş ile on beş bin ile on bin yılları, on bin iki bin, iki bin bin sekiz yüz, işte elin bulunması, eşyaların falan vesaire bayağı da gidiyor yani böyle. Bayağı eski tarihe sahip. Korumuşlar o zamanlardan. Şurada da yine farklı bir şeyler var. Kotoş ve Çavin. Çavin videosu da çekmiştim zaten, izlemedi size, onu izleyebilirsiniz. Çavin dizaynı diyor. Hatırlıyorum zaten. Öyle bir şeyler varmıştı. O videoda harika da yani, mutlaka izlemenizi tavsiye ederim.
Kotoş'un önemli tapı, tapınaklarına geldik. Üç tane tapınak var. Nichitos Tapınağı, şu Nichitos, şu da Manos yani Çapraz Eller Tapınağı ve şu da geleneksel efsane tapınağı. Kotoş mito geleneği sırasında İsa'dan iki bin yıl önce inşa edilen üst üste bindirilmiş tapınaklar Nichitos, Manos, Kuridos ve Blanca mimarlık mühendisliğinin yanı sıra mekan yönetimi konusunda da büyük bir bilgi ifade ediyor. Bu da o zamanın karmaşık bir sosyal organizasyonu ortaya koyuyor. Kotoş Sahara Patak. Enteresan bir yer. Zaten o fotoğrafta da gördünüz. Burası bana Chavin'i andırdı yani. Chavin mimarisine benziyor. Değişik bir tapınak. Ya, iyi korumuşlar. Yıkılsa da yine de görüyorsunuz. Bakalım şöyle de gidelim. Ya şunu da söyleyeyim dostlar. Biraz boğazımda rahatsızlık var. Sesim tam çıkmıyor, bir de kötü çıkabiliyor. O yüzden de bunun için de kusura bakmayın. Böyle görüyorsunuz değişik değişik tapınaklar ve yapılar mevcut burada. Burası aynı zamanda Ant Dağların erken döneme ait anıtsal mimarinin ve dini yapıların bir örneği. Kaç senelik yer. Ha, burada ismi yazıyor. Tablo Blanco. Beyaz tapınak diyeceğim galiba. Tablo. Şu an İspanyolcasını hatırlayamadım. Şu küçük küçük kare yerleri enteresan. Burada sanırım tarih var. Bakalım hemen ne diyor. Gerçi silinmiş. Şurada yazıyor. Tablo Blanco, Tablo Las Manos Çapraz. Birincisi çapraz eller. Yani şu yukarısı. Bu aşağısı da da Tablo Blanco diyor. iki bin yıllara kadar dayanıyor. iki bin yıl vesaire öyle gidiyor. Bayağı da eski yani. Hemen bakalım ne diyor. Beyaz sıcaklıkmış ha tablo. Bir diğer olan Kotoş Tapınağı'na geldik. Gerçi görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle de göstereyim. Burası Kotoş'taki yoğun şekli iki binden fazla eğim boyunca çok sayıda yapıyı gizliyor. Kotoş höyüğün farklı dönemlerde yatay büyümenin yanı sıra dikey büyüme de gözlemlenmiş.
Mit döneminde örneğinde yakın zamanda yapılan bir arkeolojik araştırma projesi sayesinde Yöy'ün hem doğu hem de doğu tarafında süper şehir tapınaklarına dair kanıtlar bulmayı başarmışlar. Önemli bulgular da bunu doyuruyor. Koçoş Höyüğü'nde şu anda görülen yüksek ne yazık ki Mit dönemi inşaatı. Daha sonraki raporlarda da arkeolojik verilerin önemine işaret eden kayıtlarında kaydedilmiş yani. Çapraz Eller Tapınağı'na geldik. Burada da tarihi var. dört bin yıl önce Kotoş sakinlerin tanrılarına ibadet etmek için kutsal alana inşa ettikleri paha biçilmez bir kanıtı. Aynı zamanda çapraz eller at dünyasının ikiliğini ifade ediyormuş. Tabi giriş var sanırım ya. Kapatmamışlar. Bakalım. Giriş varsa ne ala. Şurası şöyle. Şuradan da ileride giriş var sanırım. Merdivenler bayağı da enteresan. Sanırım giriş var. Ha, evet dostlar, bayağı da alçak tabi. Vay vay vay. Şuraya bakar mısınız ya? Enteresan bir tapınak. Ha, şuraya da para atmışlar. Dilek tutmak için sanırım. Üstünde olsa da belki biz de atar. Dileğimizi tutardık. Enteresan bir tapınak. Kotoş altıncı bölüme geldik. Burada da tarih yazıyor. Sektör altı diye geçiyor. Kotoş anasal arkeolojik bölgesinin en yüksek kısmında nükleer sektörün güneybatısında birden beşe kadar sanırım diyor olan sektörler yer almaktadır. Şu ve beş oluyordur sanırım. Enteresan yani. Tabi bu da yine bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Japon Bilimsel Misyonu tarafından gerçekleştiren altıncı sektöre ilişkin ilk çalışmalar bir yerli işgali tespit etmiş burada. Şöyle de devam ediyor. Bayağı da büyük yani, şurada da resimleri var. Birinci alan, ikinci, altıncı, dört, beş, üç diye gidiyor. Rio iki bin yıllara kadar dayanıyor işte. Enteresan bir yer. Yukarı doğru da gideceğiz şimdi.
Tapınak yerine geldik ama burada bayağı bir tapınak var, şehir yani. <laughs> Hatta burası da böyle tarihi var. Ya bunlar kilden, kaya taşlarından yapılmış evler. Burada da görüyorsunuz yine. Yemek pişirdikleri mutfak, cocina, almacén diyor, batanes, vanos, hayvanların bakıldığı yerler falan böyle gidiyor. Çanaklar, çömlekler, seramik. Bayağı bir tarihi var yani. Şunlar sağlam kalmış biraz ama yine de yıkılmış. Vay be. Sanırım sona geldik. Burada da başka bir aktiviteler var. iki bin yıl öncesine kadar yaklaşık diyor. Anladığım kadarıyla. Şu abimiz çanak çömlek yapıyor. Şu hanımefendi de bir şeyler yapıyor ama tam anlamadım. Fabrika, fabrika metal, hayvan, espinas diyor. Espinas'ı tam şu an hatırlayamadım. Şu taş diyor. Müzik aleti sanırım. E, girişlere gördüm satıyorlardı. Enteresan şeyler, vakit geçiriyorlar. Nehir falan. Bayağı enteresan bir yerdi dostlar. Dağın başında bir şehir kurup yaşamışlar o zamanlar. Arkeolojik alandan çıktık. Ya çok şehirde böyle gezecek, görecek yer yok. Genelde şehir dışında ve çok uzak, ulaşım aracı da olmadığı için biz de belli yerleri geziyoruz. Şimdi de e, kuş bakışı bakabileceğimiz bir yere çıktık. Tabii burası çok yüksek değil. Daha birçok kuş bakışı var da mototaksiler falan da gitmiyoruz dediler. Tehlikeli falan deyip oyaladılar. Biz de buraya geldik. Buranın da ismi Amari, Amarilis diye geçiyor. Yani şurası farklı bir yer, burası da farklı bir yer diye ayırmışlar ortadan ikiye nehir. Şurada da nehir var. Bayağı da şöyle yukarı doğru gidiyor işte dostlar. Yerleşim yerleri, yerleşim yerleri var. Şu yukarıda da sanırım bir kuş bakışı var da orası da çok uzak. Havada bayağı sıcak yani. Ayrıca şunu da söyleyeyim. <clears throat> Ee, şehirde mototaksiler ve normal otobüslerde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Mototaksilerin de açılış ücreti üç soles. Onun da bilgisini vereyim yine. Şu aşağıda yine görüyorsunuz mototaksiler, şu ileride de normal otobüsler var.
Yani mototaksiler neyse ki fazla kazıklamaya çalışmıyor. E, ilginç geldi. Normalde hep bir yüksek fiyat söylerlerdi de burada öyle bir şey yapmadılar. Genelde şehir fiyatları uygun. Bazı restoranlar pahalı, yerine göre değişiyor. Ama market falan da var. İki tane alışveriş merkezi var. Yani ucuza günü kapatırız diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Yürürken Taş Köprü'ye denk geldik. Muazzam olduğu için size de göstermek istedim. Gürcistan'da seyahat ederken Gürcistan'da da böyle köprüler vardı. Ona benziyor biraz. Ama harika yapmışlar yani. Tarihi gibi. Muazzam yeşilliklerin içinde. Gerçekten Huánuco'ya iyi bakmışlar. Temiz. Her köşesinde ayrı bir turistik yerler var, parklar var. Fotoğraf çekeceğiz yerler var. Hatta şunu da göstereyim. Şu da yine burada gördüğüm önemli simgelerden birisi. Buranın meydanında Varda heykeli. Yine ileride de farklı figürler vesaire var. Hoş, otantik. İleride de sanırım yine bir şeyler var. Şöyle de göstereyim. Tabii bir yandan da dikkat etmeye çalışıyorum. Şehri tam bilmediğim için tehlikelemediğimi, o yüzden yine de dikkat etmekte fayda var. Yani sadece yürüme alanı yapmışlar. Ne diyor? Puente Calicanto, yani köprü Calicanto diye geçiyor. bin sekiz yüz seksen dört diyor. bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Ha, ilk, ilk etabı bin sekiz yüz yetmiş dokuzda oluyor. İkinci etabı bin sekiz yüz seksende, en sonunda da üçüncü bin sekiz yüz seksen dört yılında tamamlanıyor. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda bin sekiz yüz seksen dört diyor. Vay be, bayağı da eski bir köprüymüş yani. Yani benim bildiğim kadarıyla bu nehir Tingo Maria'ya kadar uzanıyor. Kanalımda zaten Tingo Maria videosu da var. Onu da izleyebilirsiniz. Yani Amazonlardan geliyor diye biliyorum. Eğer yanlış bilmiyorsam. Bir macera videosunun daha sonra gelmiş bulunuyoruz.
Sizlere hemen hemen elimden geldiğince bu güzel şehri gösterip tanıtmaya çalıştım. Umarım da hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse de bu dünya turunda bana destek olmak isterseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videomu da beğenirseniz, ayrıca da yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Çünkü bu yolculukta sizlerin desteklerinizi görmek bana çok çok büyük bir moral ve motivasyon veriyor. Eğer Peru ile ilgili sormak istediğiniz bir şeyler varsa da veyahut da video ile ilgili düşünceniz varsa yorumlara yazarsınız. Eğer sizlere gidip göstermemi istediğiniz başka ülkeler varsa da yine yazarsınız dostlar. Ben de ilerleyen zamanlarda da kanalımız büyüdükçe de başka ülkelere gidip sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdiden de destekleriniz için her birinize teşekkür ederim iletiyorum. Bir sonraki macera videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.